Evet arkadaşlar, balığı aldık. Yemimiz canlı palamut. Yazdı, yazdı, yazdı. Sonunda aldık. Muratçım, baksana.
Bakayım, hemen geliyorum.
Gridamız da var. Gridayı göster. Şurada.
Şöyle gösterelim. Burada da şu ekranda görüyorsunuz onların kapışması.
Cihazımız Furuno 1971 F.
F.
Baya güzel bir balık. Karşıdan çek.
Karşıdan çekeceğim.
Baya büyük. Vardır bir 15-20.
İnşallah.
Yazdırdık, yazdırdık, yazdırdık. En sonunda yedirdik. Güzel bir şey oldu değil mi?
<clears throat> Vallahi güzele benziyor.
Bir de sabahtan beri şey yaptık. Jig yapıyoruz. Aşağıda da baya yazılı orkinoslar yazıyor. Aynen. Geldi artık.
İsterseniz bir de bilgisayardan bakalım.
Murat, ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Çok karışık bilgisayar. Palamutlar falan da var altında.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu grida.
Ne? O kadar büyük.
Hatta baya büyük bir grida. Ben grida diyorum.
Ayna veriyor mu?
Fazla yanaşma oraya. Sen ne diyorsun? Çünkü önce mücadele verdi, şu anda boşladı.
Vuruşa bakayım bir.
Geliyor artık. Ya,
Ben köpek balığı <laughs> diyorum. Ya kuzu ya da köpek balığı diyebilirim.
Kuzu kuzu. Bence kuzu.
Tartışılır.
Kafa atma ama.
Evet dostlar, dipte de bir dakika.
Aman aman aman, sevmedim bir şeyler.
Evet bak 50 metredesiniz. <laughs>
Hayır. Yanında da bir tane kuzu daha takip ediyor.
Oha. Arkadaşlar size ekrandan gösterelim.
Hayır hayır hayır, gel.
Evet dostlar. Şu iki kırmızılığı görüyorsunuz.
Hayır hayır.
Koskocaman iki balık. Aynen iki balık yan yana. Şöyle alalım geri.
Hayır hayır hayır.
Mücadeleye devam ediyoruz.
Ya bu kol niye atıyor? Benim kolum.
<laughs> İşte ben de ışık yaparken yapamıyorum.
Ya Allah.
Bismillah.
Kaybetmeyelim ya. Az kaldı zaten.
Vallahi inşallah. Vallahi kaç metre kaldı bakayım bir dakika.
40 metre.
30 yok, 40 bile değil. 38 35 metre kaldı. Şöyle geniş açıyı alalım.
Gözükmüyor hala.
Evet. Tamam. Evet dostlar. Gridamız da burada yaşam mücadelesi veriyor.
Hayır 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 hayır. Hayır Ulan
Vay be.
çok şey ya. Çok hırçın bir balık.
Çok güzel. Bence benim tahminim köpek balığı olma ihtimali var.
Yok yok, kuzu kuzu.
Ama çok hırçın bir kuzu.
Yani bak 10 üzeri ya.
Zaten böyle vuruşlar sadece onun üzeri yapabilir yani. Bir de yanında bir tane daha kuzu geliyor.
Yok artık geldi tamam. Ha. Niye atıyor böyle bir yere?
Ha işte ben size sana onu anlatmaya çalışıyorum.
Geldi geldi. Şey yapsana.
Ne?
Şey.
Ayna.
Kepçe yani.
Kepçe ayarlı. Evet dostlar. Koskocaman bir tane kuzumuz ayna verdi.
Arkadaşlar bayağı büyük yani, bir 10 üzeri rahat var.
Kuzu.
Gitti geldi adam, gitti geldi, en son palamudumuzu yedi.
İlk önce düşündü biraz. Ondan sonra alayım dedi. Aynen bal gibi kuzu be. Of. Çok temiz. <laughs>
Geç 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 gel. Biraz dur. Tamam. Ha böyle dursun. İç elini. Dur. Dur sen.
Evet dostlar aldık. Sepet de taşıyamıyor gibi. Neyse, şöyle koskocaman bir şey göstereyim size ya. Böyle bir büyüklük yok ya.
Şey ver bana sepeti.
Sepeti sana veriyorum. Dikkat et.
Öyle tamam.
Tamam.
Bir şey olmaz. Onun işi bitti artık.
Bitmiş.
Lan ibne. Ya Allah.
Helal be.
Bir dur şimdi kaldıralım, gösterelim.
Evet bekliyoruz.
Ama bayağı mücadele verdi ha yani. Bayağı güçlü bir balık.
Çünkü çok güzel bir balık.
Bu çok güzel. İğne çok güzel.
Dostlar şunun güzelliğine bir bakar mısın?
İğne çok güzel oturmuş yani, bunun çıkması zaten imkansız.
Şu pulların güzelliğine, şu gözün güzelliği ya. Bize vurdu. Vallahi. Evet birazcık yakın çekim alalım size kuzu. Şu kuzunun göz güzelliğine bir bakın ya. Şunun güzelliği güzelliği.
Rahat 15'i var.
Hı?
12'si var mı?
Var.
Çok güzel.
Bayağı kalın bir balık. Birazdan kaldıracağım. Hala dipte de balıklar yazıyor.
Denemeye devam.
Evet, nasıl böyle girmiş? Penseyi bana versene.
Pense düz pense.
Ha?
Pense. Ha bu daha sağlam. Evet dostlar. İğneyi çıkartmaya çalışıyorum.
Balığa düşmüş var ya yine.
Nasıl yemişse. Aha bitti. Evet, bize bir kaldırırsanız göreceğiz.
Bir tarafa gitsene, ters çıkayım.
Burada da grida.
Evet beyler. Bayağı büyük.
Evet dostlar. Şunun güzelliğini apayrı görüyorsunuz yani.
Aynen. Bayağı denedik yani burada sabahtan beri Murat'la bayağı yaptık çünkü bayağı aşağıda orkinos var yazıyordu. Denedik denedik, en son canlı indirdik. Bayağı yazdı çünkü cihazla değiştirdik. Hani Furuno bir de Airmar bir kava ayna aldık. Ben alacağına inanıyordum. Grida da aldık. Grida şurada zaten, onu az önce jiple aldık.
Şu an görebilirsiniz orada.
Bunu da güzel yaklaşık 1 kilo bir yazılı orkinos aldık. Yerimiz neresi? Yerimiz şu anda 90 metrelerdeyiz. Şu taraf zaten hemen kiriş. Kemer açıklarında o tarafta. Şöyle bir güzelliğimiz var. Çalışmaya devam.
Hadi rastgele.
Evet beyler, ikinci kuzumuzu da aldık. Sürünün içinden geldi. Aa! Hayır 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 hayır.
Seyircilerimize ekranı gösterelim mi?
Gerek yok. Hayır. Lan çok büyük.
Fotonu da çekiyorum.
Hayır hayır hayır, gitme gitme gitme. Hayır. Geçen buradan çok büyük kaçırdım biliyor musun? Hala da altta yazıyor ibneler. Onun için. Onu kaçırmak istemiyorum.
Yok yok, bildim. Bakalım. Arkadaşlar görüyorsunuz. Tam şura. Tamam. Heyecanlı zaten seni bekliyoruz.
Aynen dipten kaldırdım onu.
Grida ve palamut. Grida palamutumuz burada.
Geliyor şu anda. Gördün mü?
Dostlar. Geldi. Kuzular burada dostlar. Ve bu da bir şey soracağım. Şu üstteki çizgi ne?
Bilmiyorum.
Bu sizsiniz. Şöyle göstereyim.
O yemem mi bir şey ben çözemem.
Tamam, sen çekmeye devam et.
Dipte de hala yazmaya devam ediyor ha.
Büyük bir tane dipte yazıyor.
Vallahi jig atsam mı?
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Ne?
Grida. Büyük ihtimal.
Tamam.
Oo yok kuzu.
Oo baksana.
Kuzu kuzu.
Şuna bak.
Tamam sürüden aldık işte. Bu tarafa gel, ben çek, ben onu çek.
Tamam hala devam ediyor ya alttan. Tam jig atmalıktan. Neyse alırız şimdi onu gene değil mi? Of of.
Bunlar son şeyleri, demleri. Fazla girme.
Bitti bitti, gücü kalmayacak. <clears throat>
Kafayı çevirse bana. Bir de bu ikinci takım aldık ya. Kopmaması için. Ya bu ne ya? Gel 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 gel. Gel.
Kafayı çevirdi sanırım.
Aynen 50 metrede zaten gözüküyor.
50 metrede.
Bundan sonra yavaş yavaş fazla şey yapmayalım.
Evet.
Bu da diğer kadar söyleyeyim sana.
Vallahi yerimiz neresi? Kemer açıkları.
Arkadaşlar yer değiştirdik. Hemen balığımızı aldık. Bugün bir gri de aldık. Bu da ikinci kuzu. Kuzu limitimizi doldurduk maalesef. Bundan sonra 30 kilo üzeri gelse bile salmak zorundayız. Yerimiz neresi?
Kesinlikle.
Yere göster tekrar. Yine kemer açıklarında 90 metrajlar.
Yerimiz doğru.
Durum bundan ibaret beyler.
Evet.
Var yine bir 15 üzeri var yani.
Var var. Bu arada bazıları sorarsa niye iki tane kuzu? Böyle bir kanunlarda kişi başına bir tane kuzu düşüyor. Doğru mu?
Aynen. Herkesin bir kuzu alma hakkı var.
Evet.
Evet. Hala kafa gelmiyor. Hala gelmek istemiyor.
Vallahi gelecek.
Bu kırılacak diye. <laughs> Makinede bir sıkıntı var. Şu yayı buradan çıkarmamız lazım. Bazen geri atıyor.
Evet. Sen bunu çek de çıkartırız. Gene attı. Tamam acelen yok. Nasıl basıyor lan öyle?
Yavaş yavaş. Gel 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 gel.
Güzel basıyor bu arada.
Hı?
Güzel basıyor öyle.
Güzel basıyor. Kepçemizi ayarlasana hiç.
Kepçemizi ayarlayayım.
Şansa vermeyelim. Evet arkadaşlar, hala kuzumuz gelmeye devam ediyor. Şu an kaç metrede? Bir 20-25 metrede kaldı. Büyük yani, bayağı büyük bir. 15 türlerde bu da.
Tabii ki ayna verirse. Daha aynası yok şu anlık. Doğru mu? Doğru.
Hala gelmemekle inat. Doğru mudur?
Büyük çünkü, bayağı büyük.
Gelmek istemiyor, bakın kafayı görüyorsunuz zaten.
Hani gelmek üzere zaten.
He, bitti. Bitti bitti.
Şöyle gözüktü mü?
Aynaya mı?
Pili gözüktü zaten. Gelmiyor, hala gelmiyor.
Tamam.
Evet, aşağıdan gözüktü, yavaş yavaş geliyor. Bayağı da büyükmüş çünkü o palamuta atlayacak baba yiğit bunlar olması lazım.
Aynen öyle. Bakayım. Aha arkadaşlar bakın. Hafif hafif bir tane ayna verdi. Oradan gelen ne?
Ne?
Bak bir şey yüz üstüne geldi şuradan.
Baloncuk.
Ha, son baloncuğu. Arkadaşlar devasa bir kuzu be.
Bayağı büyük. Vallahi bayağı büyük Murat. Baksana baloncuklara bak. Abo. Baloncuklar yine de geliyor. Balonumuz aşağıda.
Bu arada arkadaşlar o gösterdiğim ekranda jig de aldı. Aşağıda olsaydık 2-3 tane almıştık çoktan, değil mi?
Baloncuklara bak. Yok bunlar jig olmaz jig.
Baloncukları görüyorsun. Aa geliyor bakın baloncukları.
Bunlar baba kuzu çünkü. Murat kepçemizi hazırla beyler. Hadi bakalım.
Hemen hazırlayalım abi. Kepçen hazır, balığı gidecek. Sen biraz geriye git de. Öne alayım kendimi.
Ben getiririm sana doğru, sen şey yap.
Tamam. Kepçe hazır.
Bayağı büyük.
Aşırı büyük yani. Ne desek bilemiyoruz ki. Baloncukları zaten görüyorsunuz. Her yerde baloncukları var.
Oo, bu ne? Yemin ederim var çok büyük.
Vallahi efsane. Ayna verdik.
Evet, bir dere geldi. Şu anda dönüyor. Dönüyor.
Oha.
Gelmek istemiyor. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Tamam, bir kendine gelsin ilk önce. Arkadaşlar şurada. Tamam. Getir bana. Çıkarsın kafayı. Tak.
Geçirdim.
Aa. Geçirdim.
Tamam, dur, kaldırma, kaldırma, kepçemiz kırıldı.
Çıkaramam.
Bir dakika.
<laughs> O kadar büyük ki. Ne diyeceğimi bilmiyorum.
Bayağı büyük.
Çıktı çıkacak.
He?
Hop sen de.
Yok çıkmadı. Neresine girmiş, üstüne girmiş. Yok, bu sıkıntılı. Nasıl kaldırıyoruz bunu ya?
Tamam, kepçeyi al geri.
Of of.
Evet beyler. Efsane bir kuzu.
Şöyle yakın çekim de alalım. Oha.
İşte bu.
Şu bebeğe bak be.
Tamam.
Kapatıyorum.
Kapatabiliriz. Evet arkadaşlar, bugün muhteşem bir av yaptık. Bugün toplamda iki kuzu bir de gridamızı aldık. Teknenin rekoru sayılabilecek bir kuzu aldık. Yaklaşık 20 kilo. Bayağı zevkli bir avdı. Yani patlattığımız takımlar oldu. En son mera değişikliği yaptık. Sağa gittik, sola gittik. Bir grida aldık. İki tane de kuzu aldık. Bugün çok verimli geçti. Arkadaşlar bir de izlenme sayımız yüksek fakat abone sayımız çok düşük. Lütfen abone olun. Bu bizim için çok değerli. Biz yani denizde hem geliyorsun hem balık avlıyorsun. Ondan sonra video çekmeye çalışıyorsun. Çünkü bayağı zahmetli bir olay. Lütfen abone olun gençler. Neredesiniz? Destek bekliyoruz. Olmaz böyle. Değil mi Murat'cığım?
Aynen öyle.
Yani destek bekliyoruz. Olmaz böyle. Bir aboneleri yükseltmemiz lazım. Çünkü abone yükseltmesi demek yani ileride belki daha çok büyük seviye bir kanal oluruz. Ondan sonra hani zaten abone olmak ücretsiz. Direktmen abone ol butonuna bastığınızda abone olmuş olursunuz. Tamamen ücretsiz. Herhangi bir ücretsizden tahsil edilmiyor. Yani abone olun bizim için önemli arkadaşlar. Çünkü video çekiyoruz, denize gidiyoruz, sağa gidiyoruz, sola geliyoruz. O kadar emek veriyoruz. Artı her şeyi geçtim. Size sürekli bundan sonra sürekli bilgi vereceğim. Mesela canlı yem takımı, ondan sonra nasıl bağlanır, iğneler, kancalar, meralar, her şey. Yani hatta ben telefon numaramı da yazacağım. İstiyorsanız hatta beni arayabilirsiniz. Hani bilgi de almaçlı. Ondan sonra hani jig kullanma amacı olsun, misina olsun, takım olsun, mera olsun. Her türlü bilgi için bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Ben zaten numaramı yazacağım oraya. Yani her türlü bilgi, hiç sıkıntı olmuyor. Ne istediğini sorabilirsin. Ben her türlü yardımcı olurum size. Zaten Kemer bölgesi yani bütün meraları az çok ben bilirim. Hani kuzu nerede, grida nerede, ondan sonra yemlik balık nerede, her şey nerede. Bütün mera hakkında, balık hakkında Size yardımcı olurum arkadaşlar. Ondan sonra şeyler de olur. Mesela ileride çekiliş yapacağız. Hani tekneyle abone sayımızı biraz daha yükselttikten sonra çekilişlerle artık her hafta birini ücretsiz olarak bütün masraflarını biz karşılayacağız. Tamamen bizimle balığa getireceğiz onları. Yani dediğim gibi arkadaşlar, bu sadece abone olmamız lazım. Abone olmanız lazım. İzlenme sayımız yüksek mesela, bayağı yüksek, hani 10 binler 20 binlerde izlenme sayımız oluyor ama abone sayımız az arkadaşlar. Lütfen abone olun. Bu bizim için çok değerli ve önemli. Bugün de avımızı bitirdik. Bir sonraki avda buluşmak üzere. Herkese rast gelsin. Herkes kendine iyi bakın arkadaşlar. Özellikle diyorum bak, numaram yazdım oraya. Her türlü bilgi ve öneri için, ondan sonra bilgi almak için, yani denizde nasıl çıkılır, tekne nasıl alınır, her şey, her türlü bilgi için bana ulaşabilirsiniz. Hadi görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.